Evet. Gündem biliyorsunuz Amerika'da büyük bir yangın var. Los Angeles'ta büyük bir yangın çıktı. Yangın farklı farklı yorumlanıyor Türkiye'de. Adeta Gazze'nin intikamı gibi değerlendiriyor büyük çoğunlukla insanlarımız. Tabi bu bir bakış ama esasında tabi bu yangının durup dururken çıkmadığı, çıkartıldığı ile ilgili artık netleşmiş kanaatler var. Peki bu yangını kim çıkardı, neden çıkardı ve yangına müdahalede neden gecikildi? İşte eyalet valisi vesaire işte başka bir yerdeydi, gereken tedbirler alınmadı falan gibi bir yeni şey var. Şimdi daha önceden de bahsetmiştim biliyorsunuz. Küresel çetede dünyanın merkezinde ki o insanlığın başına bela olan o Avrupalıların kara asalet dediği toplulukta ciddi bir çatlak var biliyorsunuz. Yani bu çatlağın her iki tarafı da kötü ama Trump'ın destekleyen taraf işte milli devletlerden yana, insanlığın toz duman olmasına karşı, işte semavi dinlere karşı daha saygılı ya da en azından kendileri geleneksel Hristiyanlığın işte ahlakının yaşatılmasından yana. Bunun en büyük mağduru da Elon Musk kendisini görüyor biliyorsunuz. Oğlu da on altı yaşında cinsiyet değiştirdi falan filan. Şimdi tabii Trump mutlu Amerika'yı vaat etmişti. Mutlu ve güçlü Amerika için kendi ülkesinde ne yaptı? Bir Panama kanalını istiyor. Grönland'ı istiyor. Kanada'yı tehdit ediyor. Diyor ki Kanada'nın ekonomisi biz olmasa biz her yıl seksen doksan milyar dolar Kanada için zarar ediyoruz. Niye zarar ediyoruz? Kanada bize katılsın diyor. E, baktığınızda Trump'ın bu güçlü Amerika için bunları eğer yaparsa yani karşısında duracak kimse de açıkça şu anda yok. Bu bir yanı. İkincisi biliyorsunuz işte bu yangınla ilgili baktığınızda işte yangının neden söndürülmediği birkaç tane görünür sebep var. Bunlardan bir tanesi rüzgar. Ondan sonra diğeri yanan evlerin büyük çoğunluğunun ahşap oluşu. Diğeri Los Angeles'ın itfaiyesinin yetersiz olduğu görüldü. Diğeri denizdeki dalga nedeniyle düşünün işte su sistemi yetersiz ama denizdeki dalgadan dolayı denizden de su alınamıyor. En kötüsü de insanlık içinde tabii nihayetinde biz zalim değiliz. Biz güller gülü. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın ondan sonra rehberliğinde Kur'an-ı Kerim bütün insanlığa Müslümanlar eliyle mutluluk, huzur vaat ediyor. Yani dolayısıyla biz zalim değiliz. Orada ölen insanlar da işte çok insan öldüğünde mutlu olmayacağız bundan. Ne diyordu Hazreti Ebubekir? Ya Rabbi bedenimi o kadar büyüt ki ve beni cehennemine koy, insanları yakma. Biz nihayetinde böyle bir inancımız var bizim. Biz insanlığın mutluluğunu isteyen bir inanca sahibiz. Ama şunu söyleyeceğim, tabii gözden kaç kaçmaması gereken asıl önemli konu da şu. E, biliyorsunuz burada Hollywood'un birçok ünlüsünün evleri yandı. Ondan sonra e, ayrıca işte burada biliyorsunuz yine göçmen bu insanların orada bu Los Angeles'ın zenginlerinin ondan sonra köle gibi kullandıkları Meksikalı göçmenler vardı. Bunların mahallesi komple yandı. Bu arada işte Hollywood'un ünlülerinin evleri yandı. Bunların tabii en başında da rapçi Diddy geliyor. Kim bu adam? İşte burada sapık partiler düzenleyen, ondan sonra adamlardan, adamların başında geliyordu bu. Ondan sonra bir de biliyorsunuz iş adamı vardı. Öldü cezaevinde, öldürüldü. Jeffrey Epstein. Şimdi bu adam kim? Bu adam işte sapık partiler düzenleyen bir adam. Tabii burada çok önemli bir şey arz edeceğim size. Ondan sonra bu adam sapkın ve Mossad'ın da bu adamla ilişkisi var biliyorsunuz. Ondan sonra zaten biliyorsunuz Yahudilerin ayrıca bir yine aynı şekilde işte kendi tapınaklarının havrularının altından da büyük tüneller, işte çocuk işte giysileri, efendim kanlar bilmem ne vesaire bir yığın pislik çıktı. Ondan sonra yani baktığınızda bir de böyle bir sapkınlık var. Trump Eylül iki bin yirmi dörtte, yani geçen sene seçim döneminde dedi ki ondan sonra bu şeyin e, Epstein'in listesini kesinlikle ondan sonra yayınlayacağım ve bunların kasa defteri, tuttukları defterleri de yayınlayacağım dedi. Bu arada Elon Musk ondan hemen on beş yirmi gün sonra Ekim iki bin yirmi dörtte dedi ki buradaki bu listedeki sapık iş adamları Harrison'ı destekleyecekler dedi. Yani Trump'ın rakibini destekleyecekler dedi. Ve Kaliforniya demokratların kalesi. Yani buradaki esasında yani Los Angeles'ın işte içinde olduğu Kaliforniya. Şimdi burada esasında bu yangınla belki birçok şeyi de yok ediyorlar, bilemiyoruz. Yani şunu söyleyeyim, büyük bir kavga var. Bu kavga dünyayı da kesinlikle ilgilendiriyor ve etkiliyor. Daha önceden de arz etmiştim sizlere hatırlarsanız. Küresel Siyonizm, küresel emperyalizm kendisine Amerika diye bir devlet kurmuş. Şimdi bu devletin içindeki insanlar da diyorlar ki belki, yani ben gözlemimi söylüyorum size, artık bizi kullandığınız, sömürdüğünüz yeter. Hatta Amerika'daki Yahudilerin de söylemiştim yine, iyi hatırlayın. En büyük korkuları bir gün Amerika'nın da yeter artık deyip isyan etmesi. Çünkü ilk Yahudiler bin iki yüzlü yıllarda İngiltere'den böyle kovuldular. İspanya'dan böyle kovuldular. Almanya'da Hitler denen, kendisi de bir Yahudi biliyorsunuz. Ondan sonra Yahudi bir annenin oğlu. Oradan ama Hitler'in en son yaptığı şeyin, Yahudi kıyımının amacı neydi? Yahudileri ne diyorlar kendileri de? Biz İsrail'e gitmeyenleri İsrail'e gitmeye zorlamak için yaptık bunu. Yani en son Yahudi kıyımının ya da sürgününün bir amacı vardı. İsrail'de bir Yahudi devleti kurmak. Şu anda da Yahudileri uluslaşma, milletleşme sürecine soktular. Bak Yahudiler bir millet değil. Tıpkı biz Rum diyoruz ya, Rumlar da bir, Rum diye bir millet yok. Yahudi diye de bir millet yok. Bak dikkat edin. Yahudileri milletleşme sürecine İsrail'de sokmak için bunu yaptılar.
Bu süreçte hakikaten yani Trump'ın bu yeni geldiği süreçte biliyorsunuz Cumhurbaşkanımız da birçok övgüler düzdü. Bunun arkasının gelmesini bekliyorum ve benim yine şahsi kanaatim küresel çetenin iki tarafında, iki taraf var. Trump'ı destekleyen taraf ayrıca Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı da destekliyor. İşte Putin'i de desteklediklerini değerlendiriyorum. Hatta Çin Cumhurbaşkanı'nı da Xi Jinping'i de desteklediklerini düşünüyorum. Bu benim şahsi kanaatim ama biz Trump'ın ilk döneminden istediğimiz şeyi alamadık Türkiye olarak. Bu yeni dönemde <clears throat> bizim daha aktif bir dış politikayla ve milli birlik beraberlikle daha çok şey hem ülkemiz için hem medeniyet coğrafyamız için daha planlı programlı davranıp gerçekten bu coğrafyada etkinleşmemiz gerek, çok iyi bir plan program yapmamız gerektiği değerlendiriyorum. Ben Los Angeles'taki bu büyük yangının arkasında bu Epstein'in kayıtlarının ve orada belki demokratların, o pisliklerin, ondan sonra işte Siyonistlerin, buradaki bu küresel çetenin bu daha kirli olan kısmının belki bir yığın pisliği vardı. Bunları yok etmeyi planladılar. Ama Allah-u Teala'nın da bir şeyi var biliyorsunuz. O en büyük oyun kurucu, en büyük oyun bozucu. Ondan sonra işte rüzgar vesaire diye zahir sebeplerle burada ondan sonra onların da canının yanacağı yangın bir hale dönüştü. Tabii birçok orada hayvanlar öldü. Bir yığın mazlum insan da mağdur oldu. Özellikle bu Meksikalıların orada köle gibi kullandıkları insanların mahalleleri de yandı. Ondan sonra onlar için de tabii üzüntümü paylaşıyorum. Ama işte rapçi Diddy'nin hemen evinin arkasında bir de yani bu yangın tam söndürülecek, farklı farklı yerlerde yeniden çıkıyor. Sabotaj var. Bunun için de demişler ki işte kuşlar yok, işte köz taşıyor, bilmem ne yapıyor. Avcı kuşlar falan filan böyle bir yığın hikayeden bahsediyorlar. Ondan sonra ben bu yangının gerçekten büyük bir sabotaj, büyük bir suikast olduğunu düşünüyorum. Trump'ın gelişine az kaldı. Trump'ın da bu sessizliğinin de dikkatinize özellikle bu yangın sürecinde arz ediyorum. Bütün bu şerlerin insanlık için hayra vesile olmasını Rabbimden diliyorum. Kalın sağlıcakla.